Yeni vaatler.
Evlenecek gençlerimize 10 bin lira tutarında faizsiz kredi alabilme imkanı getireceğiz.
3 Hilal 1 Kasım'a hazır. Sıra mitinglerde. MHP lideri Devlet Bahçeli meydanlara inmek için gün sayıyor. İlk mitingini 11 Ekim'de İzmir'de yapacak. Gündoğdu Meydanı'ndan tüm Ege'ye seslenecek. MHP zaman ve bütçe darlığı nedeniyle Türkiye genelinde il mitingleri yerine bölge mitingleri düzenleyecek. Bahçeli 18 Ekim'de İstanbul'da olacak. Miting programı 25 Ekim'de Ankara'yla son bulacak. Böylece Bahçeli 3 büyük kentin çevresindeki illerden katılımla halka büyük bölge mitingleriyle seslenecek. Bazı illerde ise salon toplantıları yapacak, televizyon programlarına ağırlık verecek. MHP beyannamesindeki vaatler seçmeni ikna için Bahçeli'nin elindeki en önemli kozu. Terörle mücadelede atılacak yeni adımlar diğer konu başlığı.
Milliyetçi Hareket Partisi, PKK uzantısı HDP'nin dışındaki her partiyle dört ilkesi saklı kalmak kaydıyla iktidar kurmaya ve iktidar olmaya vardır.
MHP lideri propaganda sürecinde 7 Haziran sonrası neden koalisyon kurulamadığını anlatacak.